Mezarına gelince baktık biraz böyle e, yani kimi kimsesi olmayan bir e, garip olarak görünce dedik biz kimi kimsesi olalım. Böyle madem ki İslam için böyle değerli bir zat. Ondan sonra bu e, en azından yeri belli olsun. Bu şekilde yaptık. E, işte hilal olarak İslam'ı tabii temsil ediyor. İslam'ın hilali, beş köşeli yıldızı İslam'ın beş şartını temsil ediyor. Bu da zaten bütün İslam ülkelerinin bayraklarında olan bir ortak değerimiz. Biz de o şekilde bir katkıda bulunmak istedik. Hem de gelen giden de şimdi burada herkes gelip geçen yolda da biliyor, işte diyorlar ki bu Türk mezarı ve e, Fatiha okumalarına vesile oluyor. E, biz de Allah rızası için böyle bir şey yaptık. İnşallah hayırlı olmuştur.